Başkanım, liglerin başlamasından çok kısa bir süre kaldı. Ee, takımın durum hakkında bilgi verir misiniz? Hazır mı yeni sezona?
Yeni sezona oldukça gayet mutlu bir şekilde hazırız. Gerekli transferlerimizi yaptık. Ee, şu an bir eksiğimiz yok.
Nasıl bir kadro oluşturdunuz?
Ee, sağlam, güçlü bir kadro oluşturduk. Ee, Bal Ligi'ne hazırlıklıyız. İnşallah hedefimiz zaten bal. Ee, vura vura gideceğiz inşallah. Ee, buyurun.
Peki, peki bugün bir hazırlık maçı yaptınız. Ee, beklentilerinizi karşıladı mı? Nasıl buldunuz takımın durumunu?
Bugünkü yaptığımız hazırlık maçı beklentimizi karşıladı. Eksiklerimiz var mı? Var. Evet ama karşıladı. Güzel bir maç geçti. İyiydi.
Peki ligin ilk maçı, o maçla ilgili olarak ne söylemek istersiniz?
Ligin ilk maçı evet karşımızdaki güçlü bir kadro. Sağlam bir yönetim karşımızda. Başarılar diliyorum. Başka bileceğim bir şey yok.
Centilmenlik içerisinde geçmiş bir maç olsun diyorsunuz.
Tabii başarılar diliyorum yani başka diyebileceğim bir şey yok.
Peki, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Yok, canınızın sağlığı.